Hello, herkese merhaba, ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gerçekten bu aralar popüler olan bir oyun oynayacağız. YouTube Life. Yani bu oyunda arkadaşlar YouTube bizim hayatımız. İsminden de anlaşabileceğiniz gibi. Şimdi burada bir evimiz var. Gördüğünüz gibi bu eve giriyoruz. Orada işte bizim her şeyimiz var. Birazdan gireceğiz. Burada gördüğünüz gibi yemek ihtiyacımız, enerjimiz var, gülücük var, böyle gülme. İşte mutluluğumuz var. Ee, kötü yorumlar geldikçe belki daha kötü olabilir. Şimdi burada shop'umuz var. Geliştirmeler. Geliştirmeler var burada. Şimdi sıfır liraya böyle şeylerimiz var. Bunları hep almışız. Arkadaşlar sıfır liraya gerçekten böyle bir bilgisayar aldığınızı düşünsenize, sıfır liraya. Hadi oyunu gerçeğe çevirelim. <laughs> Gidelim bunu Teknosa'ya söyleyelim bakalım.
Beyin bedava.
Oynayıp gelişmeye çalışacağız ve bakalım nasıl gelişeceğiz. Şimdi bir de telefonlar varmış şurada bak. Bunlar da blok çekmek için büyük bir ihtimalle. Telefonlar. Hiç konuşmayayım abi seninle.
Created with free version for non-commercial use.
Bu ne, elli K'ya Nokia mı veriyor? <laughs> Gerçekten inanamıyorum. iPhone almak istiyorsan arkadaşlar son modelini iki yüz elli milyon ver. Sen de ıh, oluruz. Ha bu takipçiye bağlı. O beleş mi veriyorsunuz abi? Ama takipçi de kolay kazanılmıyor. Sen git. Burada kanalıma hala abone değilsin. Abone olsun ya, çok uğraşıyorum ben burada, edit yapıyorum o kadar. Şimdi evimize artık bence bir girelim arkadaşlar. Evimiz bence tatlış, böyle minnak. Güzel, tatlı. Ve hemen ben bir şeylere <laughs> bakmaya başladım ve atladım. Bence ona hiç gerek yok. Ben böyle şey istiyorum. Yatağım mesela. Yatağım güzel olsun ya. Ben yatağımın güzel olmasını istiyorum. Bunu alsam ne olur ki? Çok mu değişti? Bu da güzel değil ki arkadaşlar. Sevmedim ben bunu. Şimdi biraz mutlu olalım. Evimizde PlayStation şeyi var yani. Bu kadar zengin bir insan olamaz. Size beleş ah. Şimdi burada arkadaşlar şu an biz fakir olduğumuz için şöyle süt içelim. Doyarız artık sütle. Sütle doymadı ki bu ya. Hiçbir şey olmadı buna. Ve o zaman sana ne yedireyim biliyor musun? Elmaya.
Bak benim ağzımı bozdurma.
Artık başlayabiliriz. Leak Salonu şu ana kadar yüklenmiş en iyi video. Sağ ol canım ya. Bu videodan nefret ettim. Püh, senin videoların çok mu güzel? Git işine. Çok daha fazla abone olmalı. Çok teşekkür ederim. Ben de öyle düşünüyorum. Roblox sevgileri var kanalımız bin dört yüz seksen abone şu an. Bayağı ilerledik. Noob diyor. Sensin o noob. Boş yapma. Git. Şimdi Murder, The Murderer iki. Hemen bunu oynayalım mı? Oynayalım hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da böyleydi. İşte çok güzel bir oyun. Gerçekten bayılıyorum ben bu oyuna. Of var ya, o kadar mükemmel. Fena mı? Niye ya? Ben basamadım ama. Evet şimdi edit yapıyoruz arkadaşlar. Edit yapmak bu kadar kolay olsaydı herkes video çekerdi zaten yani. Edit yapmak bu kadar kolay değil. üç saatimi veriyorum ben bir edit. Ha, ilk videomuz çok güzel olmadı. Şimdi çok like gelmeyecek. Şimdi bunun da hızlı yüklenmesi için sanırım arkadaşlar şey almamız lazım bizim.
Created with free version for non-commercial use.
Ee, Wi-Fi almamız lazım. Şimdi bunun yüklenmesini bekleyelim. Evet, izlenmelere bakıyoruz. İzlenmemiz gördüğünüz gibi şu anlık az. bin olursa çok sevinirim. Hadi bin olsun. bin olsun lütfen. Olmadı. seksen sekiz abonemiz beleş geldi bile arkadaşlar. seksen dokuz hatta. Şimdi bakın beş yüz elli yedide şey var.
Arkadaşlar şimdi bir kod görmüştüm. Hemen onu yazalım. Rele, release diye bir kod. Evet. O beş bin para verdi. beş bin. Bizim için şu anlık iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bir shop'a gidelim bence. Bakalım shop'tan bir şey alabileceğiz mi? Şimdi shop'a geldik ve beş bin liramızla bir alışveriş yapmak istiyoruz. Neyse şimdi bunlar da mikrofon. Bence mikrofonlar çok gerek yok. Şimdi kasalar var. bin lira, üç bin elli yüz lira. Ben şimdi monitör almak istiyorum ilk başta arkadaşlar. yirmi K, uuu, git. Biz bir tane bu monitörden alıyoruz. Hadi. Satın alındı. Oo, rotate monitor. Monitör yalnız. Bir tane şöyle bir Nova P PC aldım. Şimdi video yapalım. Evet, videomuzu yapmaya başladık. YouTube'u bırak. Sana ne? Bırakmıyorum. İstersen beş abone olayım. Bırakmıyorum, var mı? Git. Bu da yüzsüzlük. Sensin o yüzsüz. Git. <laughs> Tamam. Evet. Teşekkürler diğerlerine. Teşekkür bile edemedim sizin yüzünüzden. Püh. Neyse. Sinirimizi bozmayalım. Şimdi biz videomuzu yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün seksen dokuz abone olduk. Çok teşekkür ederim bana abone olan herkese. Evet, güzel işi kaptık. Şimdi bakalım kaç abone gelecek. O kadar. O kadar uğraştık bak. Bak seksen bir. Hadi bir ya, tutturamıyorum bir. Of, niye tutmuyor? Ta şuradayken dur şimdi. Of. Çok iyi oldu bak. Bu daha iyi oldu sanırım. Yükle, yükle ve paylaş dedim. Şimdi evet paylaşılıyor.
Created with free version for non-commercial use.
Şimdi arkadaşlar bizim sanırım bunları kendine aldığımız zaman bakın daha hızlı yükleniyor gördüğünüz gibi. Sanırım bu aldığımız direkt şey oluyor hani güzel bir şekilde. Nasıl anlatacağım bilemedim. Ve evet gördüğünüz gibi hadi bin olsun bu sefer. Evet bin izlenmeye geçtiyse bizim de keyfimiz rahat. Aboneye bakar mısınız? Kaç abone geldi arkadaşlar. Her videomda ben teşekkür edeceğim herhalde. Ay bu kadar abone gelmiş. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir kod daha buldum. bir K likes geliyor. Evet gördüğünüz gibi kaç tane şey boost geldi arkadaşlar. Hemen video çekmeliyiz. Hemen video çekmeliyiz. The Murder. Hemen girdim. Evet arkadaşlar bugün de sizlerle birlikte Murder Mystery'de gördüğünüz gibi aa şerif oldum, ne güzel. Fena. Niye güzel yapamıyorum ben ya? Neyse moralimizi bozmuyoruz. Devam ediyoruz YouTuber'la. Evet hadi. İnsanları mutlu etmek bizim görevimiz.
Created with free version for non-commercial use.
İnsanlar sıkılmamalı. YouTube'da bizim videolarımızı izleyip mutlu olmalılar. Ah, olamıyorlar ya. Ben niye bu kadar kötüyüm ya? Evet seksen sekiz tamam, diğerine göre iyi olmuşuz. Şimdi biraz mutlu olalım ya. Değil mi arkadaşlar? Biraz mutlu olalım yani. Üzülmüşüz gördüğünüz gibi.
Şimdi biraz da uyuyalım. Biraz da uykumuz gelmiş. Her an nasıl uyuyabiliyoruz onu da ben anlamış değilim. Niye dışarı çıktım onu da bilmiyorum.
Uyu. Ah. Ah, izlenmelere bak. Of. elli K. Of of, abonelere bak. Oo. Arkadaşlar doksan dört K abone. Oha. beş bin abone olduk ya. Bu kadar kolay olsa bu arada YouTube, yani herkes şu an bir trilyarı geçmişti. Ben mesela geçmiştim arkadaşlar. Her attığım video bu kadar tutsaydı. Şimdi bak, aferin Eylül. Sen şimdi beş bin abone oldun ya. Al bir pankek ye. Al bir pankek ye hadi. Yarasın. Bu arada oruçluysanız bu videoyu izliyorsanız özür dilerim. Heh, yarasın hadi koçuma. Evet, yüz olmuş. Şimdi sen tekrar bir video yap, tamam mı? Trending diyor, Adopt Us. Bunu oynamak istiyorum ama şu an sadece The Murder oynamalıyız. on K abonemiz olsun. Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte yine bir Murder Mystery. Başka oyun kalmadı çünkü paramız yok, oyun alamıyoruz. Kusursuz yaptık, tamam. Teşekkürler hepinize beş bin abone için deyip kapattık işte, yeter ya. Arkadaşlar videomuzun da izlenmeleri geldi gördüğünüz gibi. Uuu. Of of, aboneye bak, bu arada on K. on K plaketi geliyor muydu ya? Of, çok iyi oldu yalnız. on dört K abonemiz oldu arkadaşlar. on bir K'da paramız oldu. on bir K paramız var ama bir tane daha çekip bence biraz daha böyle bir para kazanalım ve Cops Robbers. Oo, paramız açılmış. Aa, paramız açılmış tabii. Oyunumuz açılmış gördüğünüz gibi hemen oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde böyle yeni bir oyuna girdim Allah'a şükür.
Created with free version for non-commercial use.
Sürekli Murder Mystery'den sıkılmışsınız diye düşündüm. Ben nasıl üstümü değişiyorum ben bilmiyorum. Evet. Şimdi evet, şimdi bunu da kesiyoruz. Hop. Ay ben niye bu kadar kötü yapıyorum? Ha dur bak, şuraya değdiği zaman arkadaşlar hemen yetmiş altı ya, çok kötü. Kimse yap kimse izlemez bu videoyu yalnız. Editim iğrenç oldu. Şimdi yatıyoruz. Uyuduk ve geldim. Şimdi hemen şuradan bir şey. Editim çok kötü. Şuna bakın. Önceki videomuz elli, elli altı K falan ama onda şeyler vardı. Boostlar vardı. Yine de bakın on yedi K izlenip üç bin abonemiz daha geldi ve gördüğünüz gibi yeni şeylerle karşılayıp karşı, karşı, karşılayabilirsin diyor. İlk önce bir açlığımızı giderelim. Çok acıkmışız. Şöyle bir elma yiyelim hemen, böyle acıkmışım yani. Acıkamaz mıyım?
Created with free version for non-commercial use.
Bir tane daha elma almak istiyorum. Tamam, şimdi biraz da üzülmüşüz arkadaşlar. Mutluluğumuz azalmış. Şuradan hemen oyun oynayalım. Oo çok güzel. Bu nasıl mutluluğun azalabilir ki? Yani gidip burada video çekerken oyun oynamıyor musun? Ama edit yaparken insanın ruhu daralıyor. <laughs> Ondan sayarsak.
Şimdi arkadaşlar hemen gidiyorum ve shop'tan bir şey alacağım. Çünkü büyük bir kanal olmamız gerekiyor. Bu yüzden de hemen böyle. Ben zaten bunu almadım mı? Bundan niye koymadı bu? Benim bilgisayarım bundan. Ama belki de koymuştur. Şimdi bu kasayı da almıştım sanırım. Yok, bunu almamışız. Dur, diğer kaç? yirmi K. O git. Blue. Ya da arkadaşlar bir dakika, ben yirmi K biriktirip hemen geliyorum. Arkadaşlar on yedi K paramız oldu. Şimdi bir video daha çektim ve yirmi bir K'da abonemiz oldu. Şimdi hemen bir video daha çekiyorum. Anam bilgisayarım bozuldu. Artık edit yapmaktan bilgisayar bile kaldıramadı. Yeter diyor. Yetmez. Böyle tamam. Sana lan bilgisayarı yaparım istediğimi. Allah Allah. Ayıp arkadaşlar ya. Ben niye basıyorum ya? Edit, hiç iyi edit yaptığım söylenemez. Neyse, diğerinden daha iyi yapmışız. Şimdi bekleyelim. Arkadaşlar komşulara gıcıklık. Aa, gece gece. Bakın izlenmeleri şimdi izliyoruz. Bakalım bakalım on K. Az önceki mesela on yedi K izlenmişti. Bakın bu geçiyor. Sanırım on yedi K mı izlenmişti? Öyle bir şeydi. Bu daha iyi. Aha da yirmi K. Gidip monitör alacağım arkadaşlar. Evet geldik şimdilik. yirmi K'mız var mı? Al bu blue'yu. Blue. Aldım vallahi billahi aldım. Evet masamızda geldi sanırım. Masamıza gelmiş bunlar. Nasıl ya? Bir dakika, ben yirmi K verdim. on yedi K mı kalamaz?
Created with free version for non-commercial use.
Bunu mu almışım? Arkadaşlar inanamıyorum ya. İşte inanamıyorum. Neyse arkadaşlar hemen oturalım ve bakalım böyle. The Murder diyor. Evet yine ben buna bir video çekeceğim. Bu daha iyi izleniyor. Doğrusu ben olsam bunu daha çok severdim gerçekten bir insan olsam. Çünkü Murder Mystery daha eğlenceli bence diğer oyuna göre böyle. Mükemmel derdi. Teşekkür ederim. <laughs> Ya niye durdurdum ki? Evet. Haydi bakalım. Hoppa. seksen iki ne? yüzde seksen ikilik yine edit. Yükleniyor. Hemen izlenmelere bakıyoruz. Evet beş bin, altı bin, yedi bin. Yüklediğim zaman maşallah benim de videolarım bu kadar izlense zaten. <laughs> Ee, evet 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 ve evet tamam, şimdi gidip alalım Allah aşkına. Bu arada şaka maka yirmi dokuz K abonemiz oldu ya. Ve geldik şimdik.
Created with free version for non-commercial use.
Artık şunu alabilir miyim? Gerçekten sinirimi bozdu şu potage. Bunu almışım zaten, sinirim bozuldu. Allah aşkına aldık ve bin, bin otuz bir <laughs> T L'miz var. Aa bakın bundan alabiliriz. Böyle çok güzel eşyalar var. Şimdi isterseniz bundan bir tane alalım. Alın bakalım hadi hadi. Hadi. Bakalım ne çıktı ve kahve makinesi. Evet, dekor olarak en kötüsü çıkmış ama ya. Of. Neyse artık evimize gidelim. Ve evimize geldik ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bizim mükemmel şeyimiz var. Şimdi bir dakika, benim benim <laughs> ben benim aldığım bir şey vardı. Kahve makinesini koydum ben buraya. Artık çıktık. Şimdi buradan ne yapıyoruz ki bunu?
Öyle süs mü? Keşke içebilseydik yani. Beleş hani bir şey. Evet arkadaşlar, ben oynuyordum ve bir anda bir şey yaptım. Yani ne olduğunu bile bilmiyorum. Böyle bir tuşa tıkladım sanırım ve değişik böyle bir şey oldu ve şu K abonem oldu. Bu kadar param oldu. Ve telefon geldi arkadaşlar. Çünkü elli K abone olunca böyle telefon alıyormuşuz. Bu yüzden bir de ben videoyu durdurup biraz da kasmıştım. Bu yüzden öyle oldu arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, bana like atıp abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.